Ramazanda sahura kalkıp niyet etmeden o gün sebepsiz oruç tutamamanın, tutmamanın kazası nedir, kaç gündür demiş bir dinleyicimiz.
Yani şimdi o
Sahura kalkmış, niyet etmemiş.
sahura kalkmak zaten niyet sayılır aslında. Fakat sahura kalktım niyet etmedim diyorsa demek bilinçli olarak o sırf yemeğe kalkmış. Yani oruca kalkmamış. Yani sahura yemek diye kalkılmaz. O saat yemek <laughs> saati değil. Sahura kalkmak oruca niyet için kalkılır. Fakat bu yedi. E, yedikten sonra hani Bektaşi'nin bir işi var. E, oruç tutmazmış, sahura kalkarmış. Demişler ki ya sen oruç tuttuğun yok, hiç sahurda kaçırdığın yok. <laughs> E demiş sahura da kalkmayayım da hepten gavur mu olayım demiş. Şimdi yani böyle e, bu bir saçmalık ki geliyor bana ama şöyle bir durum oluyor. O şimdi yarın benim yoğun bir işim var, yok imtihana gireceğim, yok maç edeceğim, yok şu bu gibi bir şey düşünür. Ondan sonra da ben en iyisi niyet etmeyeyim demiş olabilir. Sahura kalkmak oruca niyet içindir ama sonra kafa ve fikir değişerek ben niyet etmeyeyim bari. Göz, kendine güvenmedi, e, niyet etmedi şimdi bu.
Kendine güvenmeden.
E, bunun e, tabii kefareti yoktur yani. altmış bir gün bor, e, vazifesi, borcu yoktur. Buna güne gün düşer ama bu çok kötü bir şeydir. Yani kefaret ne demek? Şimdi bir insan sahura kalksa, niyetlese, niyetledikten sonra gündüz orucu bozsa buna altmış bir gün, altmış gün yani bir günde şey e, o bozduğu gün altmış bir eder. Buna niye kefaret düşüyor? Çünkü bu altmış gün oruçla bir günde o güne gün tutar, altmış günde kefaret ne demek? Temizleyici demek. Bunun o, o suçu bağışlanır. Velakin e, bir adam niyetlenmezse buna kefaret yok. Niye ki? Bu zaman millet zannediyor ki bu hafif herhalde. Buna altmış bir yok, güne gün ya bu hafif. Halbuki o tam tersine. O çok ağır. Niye çok ağır? Çünkü kefaret temizleyicidir. Bu iş temizlenmiyor. Bunun temizlemesi yok. E bu ne yapacak? Güne gün tutacak. Güne gün tutacak ama Allah'ın indinde büyük bir siteme maruz kalacak. Çünkü hadis-i şerifte buyuruyor. Men eftara yevme min Ramazan min gayri ruhsatin ve la sefer. Kim Ramazan'da bir gün e, bile e, oruç yese, yalnız ruhsatı yokken, ruhsatı yokken ne demek? E, yani e, hastalık e, durumu yok. Yani oruç bozmasını, oruç tutmamasını e, serbest edecek, mubah edecek hastalık yok. Yolculuk da yok. Seferdeyse tutmama izni var yolculukta. Sonra gelince güne gün tutar. Ramazan'dan sonra. Bunun şimdi e, hastalık ruhsatı yok. Yolculuk hali de yok. E, işte demin dediğimiz gibi kendine güvenememiş, şuydu buydu bir nedenle tutmamış. Ramazan'da bir gün. Lem yakza anu savmud dehri kulli ve insamu. Ömrü boyu ondan sonra oruç tutsa da diyor, ölünceye kadar tuttuğu oruç o bir günü ödemez.
O o kadar ve veballi bir iştir. Onun için de altmış bir gün kefareti yok onun. Ama kefareti yok deyince ağır değil demek değil. Temizlenecek bir şey değil yani. Kefaret temizler. Bun, bunun temizlemesi yok. Bu çok veballi bir şeydir. Onun için mutlaka hasta olmayan, yolcu olmayan gününde mutlaka Ramazan'da tutmalıdır. Sonra güne gün tutarım, e, niyet etmeyeyim en iyisi demek, Allah muhafaza etsin, İslam'ı hafife almak, Allah'ın hükmünü hafife almak. Bir de bu hadis beyan edilmiş burada yani. Ömür boyu oruç bunu ödemiyor. Kefareti yok ne demek? Senin bu işin düzelmez yani demek. Bu çok ağır bir şeydir. Bu işe kimse girmesin.
Değerli dinleyenler, şu an radyolarını yeni açanlar veya bir müddettir dinleyenler için tekrar etmekte fayda var. Ahmet Mahmut Ünlü hocamızın evinden yayın yapıyoruz. Canlı yayında şu an takip ediyorsunuz. altmış altı seksen sekiz sorularınızın e, cevaplandığı efendim adres bugün itibariyle. Haftaya inşallah cumartesi saat on birde yine dinleyebilirsiniz. Şu an cep telefonlarınızın mesaj bölümüne hoca yazıp boşluk bırakarak sorunuzu yazıp altmış altı seksen sekizi iletebilirsiniz. Birazdan duyuruları devam edeceğiz.